Merhaba Sevilay abla.
Hoş geldin Fatih'ciğim.
Hoş buldum. Güzel kızım benim. Güzel kızım benim. Ah. Ay. Düştü, düştü tamam. Doğa evde mi?
Yok Doğa aşağıda Fatih'ciğim. Ablam biraz kötü oldu, başı tuttu. Ben de onu yatırdım. Sen gel içeri, ben sana çay yapayım hemen.
Ben bir Doğa'yı görüp geleyim.
Tamam, nasıl istersen.
Kız.
Kaşığımızı da aldık. Hadi bakalım. Hoşça kal babası. Baba gitti.
Selam.
Fatih, senin ne işin var burada?
Cemre'yi görmeye geldim.
Cemre yukarıda.
Biliyorum. Girebilir miyim?
Gel.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Yok sağ ol. Sadece koliler kaldı o kadar, onları bantlayacağım.
Tamam hadi bantlayalım.
Fatih yardım istemiyorum. Hem ne yapmaya çalışıyorsun ben anlamıyorum ki.
Hiçbir şey yapmaya çalışmıyorum Doğa, bir şey demedim ki. Yardım etmek istiyorum sadece.
Ben yardımını istemiyorum ama Fatih.
Sen benimle yalnız kalmaya korkuyor musun yoksa?
<laughs> Ya saçmalama hadi güldürme beni ne olur git hadi.
Hadi o zaman bantlayalım.
Ya istemiyorum diyorum anlamıyor musun sen?
Beni mi terk ettin sen?
Fatih sana ne?
Korkma ya, yemem seni.
Fatih bak. Beni sinirlendirme. Sana bir tane çakarım görürsün.
Çaksana. Ben de çakmanı istiyorum da zaten.
Fatih üstüme gelme. Beni sinirlendirme diyorum ya. Sinirlendirme hadi.
Sinirlensene ne olacak çok merak ediyorum da ben.
Fatih bak gerçekten sinirleniyorum. Gerçekten elimden bir kaza çıkacak. Hadi. Hadi git.
Cemre yanında olmadığına göre temelli dönmedi.
Konuşmaya geldim.
Peki canım, dinliyorum.
Boşanmak istiyorum.
Ne?
Ne oldu? Neye şaşırdın? Çok mu mutluyduk sanki?
Anlıyorum ki sen mutsuzmuşsun.
Asıl sen bu durumda nasıl mutlu oldun ya? Bir çift düşün. Yeni evliler, yan yana olmaları, birlikte görünmeleri dışında her şey sorunlu.
Yine aynı muhabbetler, gerçekten çok sıkıldım.
Ben de çok sıkıldım. Senden çok sıkıldım Giray.
Sana o kadar kızgınım ki. Beni yalnız bırakmana, kendimi sorgulamama neden olmana. Ya ben sevilmenin ne demek olduğunu unuttum resmen.
Bütün bunların suçlusu benim, öyle mi?
Aynen öyle. Sensin.
Hayatım bak, sen bu konularda biraz hala kırsal bakıyorsun. Bir türlü kendini modernleştiremedin. Anlıyorum seni de. Alışmışsın sürekli bağırılıp çağrılıp her şeyi böyle halletmeye.
Giray, ben özgür bir kadınım. Canım ne isterse onu yaparım. Ne giydiğime, ne kahkahama, ne davranışıma kimse laf edemez. Ha senin o kafanda kurduğun şey, yani zorbalıkla, kabalıkla bir kadını zapturapt almak, hiçbir ilişkinin ilgi odağı olamaz.
Belli.
Bir kadın sevilmediğini anlar Giray. Bunun kıskançlıkla, kurallar koymakla hiçbir alakası yok.
Fatura bana kesildi yani, öyle mi?
Hiçbir şey kesilmedi. Ama ben gidiyorum. Ne istediğimi bilmiyorum belki. Ama ne istemediğimi çok iyi biliyorum. Ben seni istemiyorum Giray. O yüzden bitti.
Giray Şifacıgil. Giray Şifacıgil.
Buyurun benim.
Giray Bey, hakkınızda mal kaçırma suçlaması var. Sizi emniyete alacağız.
Ne?
Ne saçmalıyorsunuz siz ya?
Beyefendi lütfen zorluk çıkartmayın. Biz işimizi yapıyoruz. Emniyete anlatırsınız derdinizi. Buyurun Giray Bey.
Geleyim mi seninle?
Gerek yok, gelme. Acıma bana, ben kendim hallederim.
Görkem. Benim seninle bir şey konuşmam lazım.
Konuşalım hayatım.
Ben boşanmak istiyorum.
<laughs> Ay Fatih ya. Özür dilerim. Sinirlerim bozuldu bir an. Çok pardon.
Ben çok ciddiyim. Bak, yani yapabilirim sanmıştım. Bebek doğana kadar birlikte olacağımıza dair de sana söz vermiştim ama dayanamıyorum ben. Ama buna devam etmek sana, bana, oğlumuza haksızlıkmış gibi geliyor.
Sen ne anlatıyorsun ya?
Olmuyor. Yapamıyorum ben.
Neyi yapamıyorsun Fatih? Her şey gayet iyiydi. Düzgündü. Ne oldu? Ne değişti bir anda?
Ya bak bu şu an verilmiş bir karar değil. Ben zaten olanları kabul edemeyeceğimi sana söylemiştim. Zaten boşanacaktık. Sadece zamanını öne alıyoruz.
Boşanma falan olmayacak Fatih. Hayal kurma. Tamam mı?
Görkem seni istemiyorum.
İsteyeceksin o zaman.
Bağırmasana evin içinde.
Bağırtma sen de beni o zaman.
Bağırma evin içinde.
Fatih, her şey yolunda. Her şey yolunda. Düzenimizi oturttuk. Bak oğlumuz olacak. Her şey yolunda.
Görkem ne düzeni ya? Ne düzeni? Düzen falan yok. Yolunda olan hiçbir şey yok.
Biri mi var senin hayatında?
Sakın saçma sapan konuşma.
Sen hangi için yuvanı dağıtmak istiyorsun?
Görkem evin içinde düzgün konuşur musun lütfen?
Konuşmazsan ne olur be? Ne yaparsın? Kim o kadın diyorum.
Anlamıyorum ne kadını ya? Sen şu durumda hala bir kadından mı bahsediyorsun?
Ne oluyor?
Ay Görkem yine delirdi.
Fatih boşanma olmayacak diyorum. Ölürüm de ayrılırım. Kendimi de öldürürüm, bu bebeği de.
Ya nasıl konuşuyorsun be? Günah!
Fatih Görkem'i boşayacak bu sefer. Ne yapsak?
Ne yapacağız Nilay? Hiçbir şey yapmayacağız, karışmayacağız tabii ki.
Bence Doğa için.
Nilay bak böyle şeyler söyleyip insanların kafasını karıştırma.
Zaten kafalar çoktan karıştı. Hadi, hadi yine bir tek ben anlıyor olayım.
Ne oluyor burada? Ne bu sesler?
Anne Fatih Görkem'i boşayacak.
Selamun kavlen, Allah korusun.
Ne oluyor ya?
Yok bir şey oğlum. Karı koca kavga ediyorlar. Karı koca arasında oluyor böyle şeyler. Kocası olmayana da çomak sokması kalır. Hadi gece gece bırakın şimdi. Sabah ola hayrola.
Ya ben bu aileyi korumak için, ben neler yaptım sen biliyor musun ya? Neler yaşadım ben?
Aile mi? Ne ailesi ya? Aile falan yok.
Kes sesini, boşanmayacağız diyorum.
Seninle insan gibi konuşmak mümkün değil.
İstediklerimi söyleyeceksin o zaman.
Zorla güzellik olmaz.
Olur! Olur! Zorla güzellik olur! Benim çocuğum annesi ve babasıyla mutlu bir şekilde büyüyecek. Anladın mı? Cemre gibi değil.
Cemre'yi sakın karıştırma.
Boşanmayacağım diyorum. Kalacaksın.
Yeter artık yeter. Rahat bırak beni. Avaz avaz bağırmayı da kes bu evin içinde.
Allah belanı versin Fatih! Allah! Allah belanı versin!
Boşanma olmayacak. Boşanma olmayacak.